Bu nasıl bir şaka babaanne? Hı? Bu nasıl bir şaka? Gelin olacağım diye geldiğim eve ben bugün ciddi ciddi hizmetçi oldum. Bu nasıl bir şaka?
Aa, kız, Nurten geliyor. Hadi toparla yüzünü gözünü. Sakın surat asma kadına, tamam mı?
Ya bırak Allah aşkına ya. Günlerce, aylarca telefonda yalvardı, yakardı. Şimdi o bile yüzümüze bakmıyor. Böyle bir havalarda, bir şeylerde ne oluyor babaanne?
Kız sus kız. Elimizde avucumuzda bir tek Nurten kaldı. Eğileceksin kadını o kadar. Sus.
Cemre, neredesin kızım?
Ha, gel ahiretliyim, gel, gel, hoş geldin. Onlar yukarıda analı kızlı civanı eğiliyorlar.
Nedim Bey bekliyor da Cemre'yi almaya gelmiştim.
Kız Nurten, kız küsmüyoruz kız. Hiç yüz vermiyorsun.
Bırak Allah aşkına Neriman, konuşturma şimdi beni.
Aa, ne yaptıysa onlar yaptı. Dün gelin, bugün oğlan. Kız benim ne kabahatim var?
Hele benim hiç kabahatim yok.
Kız Nurten, kız kurban olayım. Bize bir çıtlatsan ya. Ha? Agah Bey'in kafasında ne var? Ha? Ha biz de bilelim. Kız bak toruncağızıma.
Sen toruncağızını artık hiç kurcalama Neriman. O defter kapandı. Agah Bey o konuyu ilelebet kapattı.
O kapattı da. Belki oğlu açar ha?
Oğlu ne oğlu?
Şaka mısın sen Nurten teyze ha? Ben o nikah masasında kimle oturacaktım? Cenk de ben de yetişkin insanlarız. Bu baba mevzusu benim canımı sıkmaya başladı. Belki de müstakbel kocamla benim baş başa konuşma vaktim gelmiştir ha, ne dersin?
Sen mi geldin? Nurten Hanım. Hayırdır?
Cemre ile Neriman'ı almaya geldim.